Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. 0506 125 76 36 WhatsApp telefonundan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İnşallah iyisinizdir. Sizlere güzel bir kahve falı açılımıyla geldim. İnşallah yaralarınıza derman olur, güzel haberler peş peşe gelsin. Neyse niyetiniz inşallah bana yansısın. Ben de sizlere niyetime dahil ediyorum. Kolektife güzel bir açılımdır arkadaşlarım. Kişiye özel değildir. Uyan kısımları alın, uymayanları evrene gönderin arkadaşlar. Şöyle ben bütünün hayrına olmasını dileyerek fincanımı açıyorum arkadaşlarım. Bakalım neler varmış fincanınızda. Şöyle ben içini göstereyim arkadaşlar sizlere. Bayağı bir sütun sütun çıkmış arkadaşlar. Bakın böyle uzun uzun. Dışa akan temiz bir gözyaşınız var. Ve dışarıdan da gelen bir haberiniz gözüküyor arkadaşlarım. 3 gün içinde olabilir arkadaşlar. Belki ayın 3'üne 13'üne bakın. Burada kocaman bir arı var. Ve peşi sıra bir 3 çıkmış arkadaşlar. Bakın burada 3'ümüz ve arımız var arkasında. Yani şöyle köşeye de yaslanmış birisi gözüküyor arkadaşlar. Bu sizin beklediğiniz kişiyle alakalı bir haber ya da durum diyebilirim. U harfi, U, Ü gibi bir harfimiz var isminde ya da beklediğiniz yerle ilgili olabilir. Sanki böyle içiniz böyle heyecanlanacak arkadaşlarım. Belki uzun zamandır istediğiniz ya da beklediğiniz bir şey resmen böyle sütun gibi de çıkmış. Geldi gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Burada yalnız arkasında bir maymun var. Maymun benim için hem acımasız hem dalaverici bir kişinin çevrenizde var olduğunu, yani sizin böyle kuyunuzu kazıyor olabilir ya da yüzünüze gülüp arkanızdan konuşan birisi olabilir arkadaşlar. Burada maymun resmen oturmuş, aşağı doğru da kocaman da çıkmış arkadaşlar. Şurada tam köşede gözüküyor. Bakın aşağıda gösterebilirim. Yalnız bu maymunun ucunda da Ç gibi bir harf var isminde ya da soyadında. Yani bu size oyun çevirmiş ya da sürekli böyle dalaverici konuşmalarında belki güven vermeyen birisi de olabilir. İçinizde bir türlü hani bu kişiye inancınız, duygularınız kalmamış olabilir arkadaşlar. Çevrenizde dönen bir oyunun ya da dolabın farkına varacaksınız bu dönem içerisinde ve niyet ettiğiniz çok güzel arka arkaya bir yolculuğunuz var.
Bu yola çıkacaksınız arkadaşlarım. Ve yolun arkasında, tamamen aşağısında hatta, yani büyük bir ben deve görüyorum. Parayla döneceğiniz güzel bir yolculuk olacak ya da işinizi belki böyle gidip geldikçe halledeceğiniz bir süreç olabilir. Belki sizin, belki aklınızdaki kişinin ve önünüzde kocaman da bir meşale var arkadaşlar. Bu sizin iş hayatınızda da önemli bir karar ve başarı gelecek bir yolun gündeme geleceği gözüküyor. Artık sanki böyle her şey çözülmeye başlamış. Yani sökükleri sanki böyle artık çözmeye başlıyorsunuz arkadaşlarım. Düğümler çözülüyor. Önümüzdeki günlerde bir haber var arkadaşlarım ama bu sizin resmen böyle ayaklarınız havaya kalkmış. Yani çok büyük bir sevinci karşılayacağınızı, mutlu olacağınızı ya da bir şeyin böyle meyvesini artık toplayacağınızı gösteriyor arkadaşlarım. Yani bu aşk hayatınızda büyük bir sevinç olarak görüyorum. E, A harfleri yan yana gelmiş isminde ya da soyadında arkadaşlarım. Sizi bu sevinci yaşatacak kişinin adında ya da soyadında bu harflerimiz var şu an içerisinde gözüküyor. Ve çok dua etmişsiniz, bir şey yürekten dilemişsiniz. Yani artık yorulduğunuzu, yalnız pes etmediğinizi görüyorum. Yani sanki böyle öyle bir yürekten dilemişsiniz ki arkadaşlar. Yani artık sonuna kadar gittiniz ve direndiniz. Şu anda o duanızı, yürekten dilediğiniz duayı görüyorum. Ve böyle arkanızda bir kadın çıkmış arkadaşlarım. Yani bu kadın böyle sizin hep yanınızda, dibinizde olan bir bayan. Bakın şurada sizi koruyan birisi de var. Sanki bu görüşmenizde arkadaşlarım. Yani bu kişi sizin arkanızda. Belki anneniz olabilir, belki kardeşiniz olabilir. Bir sıkıntıdan koruyor. Altınızda da zaten arkadaşlarım direkt bir melek gibi de gözüküyor. Melek kanadı gibi çıkmış ya da bu kişinin duasıdır, iyiliğidir. Size karşı çok büyük yol göstericiliği var. Bu insanı dinleyeceksiniz arkadaşlarım. Yani size çok iyi gelecek. Epeydir direniyorsunuz zaten. Burada biraz sivri oklar var arkadaşlarım. Yani insanlara karşı da sanki böyle artık yolunuza bakmaya başlayacaksınız. Biraz çevrenizle ilgili gözleriniz açılacak. Bakın şurada kocaman bir göz var. Yani böyle tanıyacağınız ya da gerçekten maskesinin düşeceği insanlar var çevrenizde. Yani biraz daha duyarlı ve gerçekten hani güvenerek, inanarak hareket edeceksiniz. Yani ben burada dost çevrenizle ilgili de belki elemeler ya da yeni insanlara karşı biraz daha dikkatli davranacağınızı görüyorum.
Çantalı birisi var ama yani bu şey çanta, bavul gibi bir çanta değil arkadaşlar. Burada bir şeyin hazırlığını, sanki düzenini kurmaya çalışan birisi gibi görüyorum. Çantasını toplamış, sanki böyle almış. Bu bir eğitim alanı ile ilgili bir başarı arkadaşlar. Aile içerisinde ya da belki sizin için böyle bir hazırlık ya da bir başarıyla ilgili bir durum gerçekleşecek. Yani çanta kocaman koluna takılmış gibi sanki bu yolda ilerleme, iş ve kariyer adına da büyük bir ilerleme var. Belki de bir sanki sınavın habercisi olabilir ya da bir hazırlığı olabilir. Şu an içerisinde planladığınız ve düşündüğünüz durumla alakalı kova burcuysanız, başaksanız arkadaşlar, boğaysanız hazırlığınızla ilgili güzel bir durum söz konusu olacak ve ben yani sizin için böyle kıpır kıpır gördüm arkadaşlar falınızı. Gerçekten içiniz böyle kıpır kıpır olacak. Bir R harfi var. Bir yerde İ harfi çıkmış isminde ya da böyle soyadında size düşünen hafif böyle burnu uzun, biraz suratı da hafiften arkadaşlarım toplu. Biraz böyle esmere yakın birisinin sanki böyle size yöneleceğini görüyorum. Hafif üst tarafı da kalıplı çıkmış ama gövdesi biraz toplu birisine benziyor. Bu bir erkek arkadaşlarım size yönelecek. Yani böyle içiniz böyle kıpır kıpır olacak. Yani şaşıracağınız bir şey, belki hiç olmaz dediğiniz bir durumda gerçekleşebilir. 5 gün içerisinde ya da ayın arkadaşlarım 5'ine 15'ine bakın. Sizin için bir durum gerçeğe çıkacak ya da netleşecek diyebilirim. Belki bir teklif de alabilirsiniz ya da istediğiniz kişinin size karşı bir yönelimi olabilir. Burada çok büyük bir rahatlama var. Yalnız hane içi biraz sıkıntılı, bakın tabağın içi, ama ay doğmaya başlamış. Yani şurada zaten bir ahtapota benzeyen bir şey var arkadaşlar. Bu sizin evdeki çabalarınız, emekleriniz, yani çok uzun zamandır uğraştığınız şeylerle arkadaşlarım artık ferahlama ve aydınlığa çıkacaksınız. Yani açılmaya başlamış. Bakın açık ve şurada bir yol var. Bakın yolun ucunda da N harfi çıkmış. Gideceğiniz şehrin içerisinde gözüküyor arkadaşlarım. Bir N harfi var. Ve bu yol böyle biraz kesişmeli. Şurada sizi uğurlayan birisi de gözüküyor arkadaşlarım. Karşılıklı. Yani bir sevdiğinizle duygusal bir bağınızın olduğu birisini gönderebilirsiniz. Ya da sizin planınızda vardır, çıkacaksınız ama yolun ucu çok ferah ve aydınlık çıkmış. Zaten burada önünüz açılmış arkadaşlarım. Bir süre böyle sorunları kenara atıyorsunuz. Aydınlık bir dönem olarak gidecek.
Uzun vadeli planlarınız var. Böyle tırtıklı çıkmış. Bakın yukarı doğru bir tırtıklı bir işaret var. Yani böyle yavaş yavaş kademe kademe bir şeyleri yapıyorsunuz. Ve şurada bir erkek yatıyor arkadaşlarım. Bakın burada uzanmış bir erkek var. Böyle bacakları şu kısmı, bel kısmı biraz sıkıntılı bir erkeğin M harfi var. Haberini alabilirsiniz. Sağlık konusunda biraz sıkıntılı bir evre gözüküyor arkadaşlarım. Ama altı temiz, yani o kadar karanlık değil. Belki bir operasyon olabilir. Belki ağrısıyla ilgili bir sıkıntısı olabilir. Bu M harfli erkek kişisinin sağlık sorununda öyle çıkmış. Ben şurada bir cami gibi bir şey görüyorum arkadaşlar. Bakın böyle bir camiye benzeyen, türbeye benzeyen bir şeyler var. Şekiller gözüküyor. Yani altında da sanki böyle bir dağlık, engebelik bir şekil var. Sanki burada sizin için bir şeyler var arkadaşlarım. Yani bu bir dua olabilir. Belki de mülkiyetle ilgili bir şeyleriniz var. Yapmak istediğiniz belki bir şey bağışlamak istiyorsunuz ya da hani bu dileğim olsun da bu engeli aşayım, kurtulayım bu sıkıntıdan. Ben bir yere sanki bağışta bulunacağım ya da türbeye gitme niyetiniz olabilir, dileğiniz olabilir. Şu aralar böyle bir süreç olarak çıkmış arkadaşlarım. Dileğinizi tutun bakalım. Niyetinizle ilgili ne varsa olsun inşallah aydınlığa çıkın. Biraz oluyor ama yavaş gidiyor arkadaşlarım. Olacak. Yani çok zorlamayın da zaten olması mümkün olarak çıktı. Bakın kocaman bir 7 var. Burada aktı ama şeklim bozuldu. 7 gün içerisinde bir mutluluk yaşayacaksınız. Hanenin içerisine gelecek bir sevinç var arkadaşlarım. Niyetinizle ilgili. Burada başını almış gitmiş biri gözüküyor. Bakın şurada gitmiş biri ona dur diyor. Bu bir bayan arkadaşlarım. Bakın saçı böyle hafiften toplu. Buradaki erkek de elini uzatmış ama yani bu bayan artık kafasını başını almış gidiyor. Elinden fırlamış arkadaşlarım. Bakın bu kişinin. Yani ne sunduysa ne yaptıysa ve çok üzülmüş bu kişi arkadaşlarım. Bakın hep gözyaşı var. Burada aktı. Yani bu erkek bu bayanı çok üzmüş. Bu bence siz olabilirsiniz ya da erkek izleyicilerim, elinizden gitmiş birisi var. Bakın çok hani sizin de gözyaşınız var. Uğraşmak gerekiyor. Çok yakın bir zamanda yani bu gidiş yeni olmuş da olabilir ya da belki olacak, çok yakın bir zamanda gözüküyor ama hani planlarınızda bakın sizin aslında kafanızda da bir sıkıntı var. Bu kişinin başının üstünde de bir sıkıntı var. Ama bu kişi böyle kesmiş, üstünde bir bıçak var. Bakın artık yani ben bu defteri kapattım der gibi. Yani Siz ellerinizi uzatıyorsunuz ama yani çok yormuşsunuz ve üzmüşsünüz bu kişiyi. Ya da gidecek birisi var arkadaşlarım. Belki ayrılmayı düşünüyorsunuz. Belki kopma noktasındasınız. Yani şu an bir şeyler böyle gözünüzü karartmışsınız. Artık biraz sizin de sanki çabalarınız ya da durumlarınız. Bakın burada zaten bir E harfi çıkmış ama isminde ya da soyadında. Ama direnecek. Bence bu kişi bırakmayacak arkadaşlar. Sizi yani böyle bir ilişkide sorun yaşıyorsanız da direnin. Yani elinizden geleni yapın. Yine de çok yakın yani bir durum olarak çıkıyor. Belki çözülebilir, aşılacak gibi gözüküyor arkadaşlarım. 3 ve 5 var yan yana. İzmir'le bağlantınız olabilir. İzmir'den beklediğiniz bir haber varsa eğer ya da 35 gün içinde arkadaşlarım beklediğiniz bir haberin oluşumu, netleşmesi artık gözüküyor, başlamış. İnşallah ne diliyorsanız gerçek olsun. Kalbinizden ne geçiyorsa tez vakitte güzel bir şekilde olmasını diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.